Bence de burası
Ama bu özele ait. Buradakini çekelim.
Strakonice'deki saraydan daha güzel burası.
Ama bu özele ait. Sahipli.
Evet, o belediyenin de herhalde değil mi?
O benim şehrin adam zaten burayı işletiyor. İçeri girişi çok paralı.
İnsanlar tarafından beslenmeye alıştıkları için herhalde ekmek atmamızı bekliyorlar. Açıkmış. Saray açıkmış.
Şey, Labradorların baba tüyleri su geçirmez, hidrofobik oluyor değil mi? Selahattin amcanın şey diyor. Bizde Labrador var diyor. Biz suyu seviyor. Soğuk hava falan fark etmiyor. At diyor. Gitmiş şimdi burada olsa diyor. Bu ördeklerin peşinden atlardı diyor.
Genelde ördeklerin tüyleri hidrofobik oluyor.
Ama tüylerinde ferdi olduğunu biliyorum Labradorların.
Evet, burası Blatna şehri. Küçük bir kasaba aslında burası. Evet, burası sarayın girişi. Saray ama aslında kale gibi de korunaklı bir şekilde yapılmış.
Buradan tek kişilik yayaların alındığı yer. Burası da araçların, arabaların girdiği bir yer. Aslında araç girişine kapalı ama eski zamanlarda at arabaları buradan girerlermiş. Burayı da çok güzel bir şekilde ışıklandırmışlar. Herhalde buz hokeyi ya da paten alanı var muhtemelen şurada. Evet, paten alanı.
Benim de onlara ihtiyacım yok. Ben kayıyorum.
Tutuyorum bunu yani komple yıkılıyor.
İşte ben de o yüzden kendime güvenmediğim için çıkmıyorum. Ben kayarım ama duramam.
Ancak buzdan yapılmamış tabii ki.
Buradan geçtim mi?
Ben bunu tutuyorum.
Ben şuradan geçtim mi deler geçerim yani.
Ben çok iyi kayarım biliyorsun.
Öyle mi? Ben bilmiyorum.
İçin üstüne.
Çok isterdim denemeyi ama hiç yapamadım.
İçin üstüne. Hiç deneme.
Fırsatım olmadı. Ama buz değil bu, değil mi?
Bunu tutarak gezebilirsin yani.
Buz değil bu.
Ben bunu tutarak gezmeyi düşünüyorum.
Sentetik bir şey değil mi bu?
Melanin evet.
Zemin.
Melanin evet.
Adı ne? Melamin mi?
Melanin.
Ha, melanin.
Bunu tutarak gezebiliriz. Ama yıkılırsa komple <laughs> tamam işte işimiz bitik yani.
<laughs>
Sopayı yemeden gider.
Evet, çocukların, gençlerin
Gidiyoruz, dağıtıyoruz.
paten kaydıkları güzel bir alan yapmışlar şurada. Her şey vatandaşlar için, çocuklar için. Yani burada paralı dahi olsa çok büyük paralar olmuyor. Evet. Blanka, je to zadarmo tady?
Ne, to se platí.
Jo?
Tadyhle si můžeš půjčit brusle a
Aha, brusle. Hmm. A když ty máš brusli?
tak platíš asi nějaký vstupný.
Stop.
Tam je napsáno, že se platí asi dobrovolný vstupní.
Hmm. Ja, dobrovolný. Hmm.
Tam je to napsané, že na rozvoj toho zámku nebo něco, jako že se peníze financuje.
Aha. Napsáno je, kolik platíš, jako?
Tam právě není napsáno, tam je napsáno, že je vstupný, ale není tam napsáno jako by kolik.
Aha. Yani isteyenler paten kiralayıp burada küçük bir ücret karşılığında kayabiliyorlarmış. Ama kendi pateniniz varsa
Obnova tohoto pobytu je prováděna s využitím finančního příspěvku a vlastně to vstupný je asi dobrovolný, nevím.
Ale ne napsáno.
Není tam napsáno.
Ale určitě není moc, že jo?
Ne, asi pravděpodobně je to jako příspěvek, že tam prostě něco...
Jo, jako když v Turecku máš takové věci, určitě platíš hodně.
Ne, tady ne. Tady já nevím. Mám se zeptat?
Ya zeptej prosím tě. Şimdi arkadaşımız içeriye ne kadar ödendiğini öğrenecek.
50 korun na osobu.
Kolik?
50 korun na osobu.
50 korun. To je nic, jako skoro 2 euro. Hm?
Jo.
Ha, yaklaşık olarak 2 euro ile burada kendi pateniniz varsa kayabiliyorsunuz.
Ne kadarmış? Hadi canım.
Eğer pateniniz yoksa içeride o informasyon alınan yerde oradan patenler kiralanabiliyor.
Ben kayabiliyorum ama o riski alamam.
Yani
Ben buranın
burada birçok sosyal ve sportif aktivite gençler için, çocuklar için çok uygun fiyatlara, ulaşılabilir fiyatlarla sunuluyor. O açıdan gerçekten buranın insanları şanslılar.
Vstupy 50 korun a půjčení bruslí 100.
Aa, tady píše.
Jakože můžeš se
Ano, já jsem četl dřív, jenom tady já jsem četl.
ben kayabilirim de durmak konusunda kendime güveniyorum. Orayı dener geçerim ben.
<laughs> Burada fiyatlar yazıyormuş.
O kapıyı çekiyor musun?
Ben aşağıyı sadece bu ice drink yani
D'si nerede bu? D nerede?
şey olarak yani ice'ı görünce ben ice drink olarak diye düşündüm.
D nerede D?
Yani sanki buzlu bir içecek fiyatı gibi düşündüm. Diğer taraflarına hiç bakmadım bile. Oysa burada fiyatlar yazıyor. Eğer şeyiniz yoksa, pateniniz yoksa 100 korun, Çek korununu kiralayabiliyorsunuz. Bu da yaklaşık 4 euro, 4 euro ediyor. Eğer kendi pateniniz varsa kaymak için, bu alanı kullanmak için 50 korun ödüyorsunuz. Belli bir saati falan da yok. Yani 50 korunu bir seferliğine ödeyip burada kayabiliyor çocuklar, gençler, hatta yetişkinler. Buz hokeyi Çek Cumhuriyeti'nde futbolun önünde adeta milli bir spor olarak yapılır. O nedenle gördüğünüz gibi buz hokeyi kaleleri ve buz hokeyi sopaları var gençlerin elinde.